Evet, Furkan altmış altıyı bitirdik. altmış yediden devam edeceğiz. Hemen Arapçasını okuyalım. Estağfirullah. Vellezîne izâ enfekû lem yusrifû ve lem yekturu ve kâne beyne zâlike gavâme. Yani vellezîne onlar ki o has kullar altmış üçte ve ibâdur rahmanellezîne ile başlamıştı. Yani Allah'ın has kulları. Yani cennete gidecek has kullar olanlar ne yapıyormuş? Vellezîne izâ yaparladığı zaman enfekû sarf ettikleri zaman, yani zekat, sadaka, işte bunun gibi şeyler, lem yusrifu israf etmezler, ölçüyü aşmazlar, velem ve de ne de yekturu cimrilik etmezler. Ve kâne kâne ve ve kânedirler yani o, o haldedirler. Ne, nasıl haldedirler? Beyne zâlike. Bunun ikisinin arasında. Zalik o çok harcayan az harcayan arasındadır. Gavama dururlar diyor. Bu ikisinin arasında dururlar demiş. Ben notlarımdan şöyle bir bakayım. Bu ayette geçen gavama orta dan kasıt Müslüman e, hayatında bir paroladır. Yani her halinde harcarken, yürürken, her yerde, bir yerde konuşurken, bir ortamdayken orta halde ol. Parola bu. altmış üç ayetteki özellikle yürüme, tevazu, boşa vakit harcama, tartışma, bağırma, pısırık olmadan bahsedilmişti altmış üçüncü ayette. Burada da altmış yedide israf konusuna değinilmek istemiş. İsraf yapma. Zevk için harcama, elinde olmayan para için ileriye dönük kredi alma, borçlanma da girer. Bak israf konusuna diye not almışım. altmış yedide onlar diyor harcarken ne kısarlar ne çok harcarlar. Özellikle kısma cimriliğe giriyor da harcamada e, büyük toplumsal olarak yakın çevremize bakın. Çok büyük sıkıntılar var. Bunlar aşağı e, şirke girer mi? Yani heva ve heveslerini ilah edinenler ayetine e, girer mi? Girer, yani artık herhalde girer benim tahminimce. Tabi o kadar ilmimiz yetmez. Tefsir kaynaklarına bakmak lazım. Yani israfa benim aldığım not şu ilginç. Zevk için harcama. Adam bir elbisesi var. Bir elbise daha alıyor. Ve kredi çekme çok oluyor ya mesela bir şey alacaksın bankadan. Yani ileriye senin aldığın maaş yirmi beş bin lira, yirmi bin lira, yüz bin liralık, elli bin liralık kredi kartı şeyin var. Yani yirmi beş aldın, elli bin liralık harcama yaptın, e yirmi beş ödedin. Diğerini öde-, ödeyeceğinin garantisi yok. O işten sen kovulabilirsin. Hani ileriye dönük altmış yetmiş bin liralık kredi sana banka veriyor ya. E senin maaşın yirmi beş bin lira. Sen çift maaş mı alıyorsun mesela atıyorum. Kasım ayındayız. Kasım ayındayken Aralık'ta mı sana verecekler? De elli bin liralık harcama yapıyorsun gibi düşünebiliriz. Errazi, Fahrettin Errazi bu ayetle ilgili ne demiş? Harcamada itidalli ol. Beşinci sıfat Cenab-ı Hak onlar ki harcadıkları vakit ne israf ederler ne de cimrilik yaparlar. İki, ara, iki arasında ortalama hareket ederler. Müfessirler israf ve kısma hususunda birkaç izah, şek izah şekli zikretmişlerdir. En kuvvetlisi bu görüşe göre Allahu Teala onları aşırılık ile eksiltme arasında bulunan itidallikle nitelemiş. Peygamberine de aynısını emretmiştir. Elini boynuna bağlayarak asma, onu büsbütün de açıp saçma. Yani elini boynuna asma derken eline yani böyle şu gibi mi demek istemiş? Tamamen de açma yani israf da etme, cimri de olma. Vüheyb İbni Vert'den naklolunduğuna göre o bir alime şunu sormuş. Kendisinde israf bulunmayan ev, bina nedir? Yani ev nasıl olmalı gibisine. Hani bir ev barınacak bir yer arıyorsun ya kendine. Nasıl yapayım evimi gibisine. Seni güneşte, güneşten koruyan ve yağmurdan muhafaza eden. Yani artık Allah muhafaza diyorum. Şu an ben de bir e, babadan kalma bir yerimiz var. Bir de bahçemizde bir ufak bir prefabrik yarattım. Acaba israfa giriyor mu? Kendi adıma. Allah muhafaza girer mi? Bunun hak... <laughs> en çok korktuğum şey malla ilgili işte bu. Allah bize verdikleriyle imtihan edecek ki ey diyecek kulum. Babadan kalma sana bir ev nasip etmiştim. Onunla yetinmedin. Bir de bahçe vardı. Oraya da bir hayretten bir şey yaptım ve bu bahçedeki ev de beni güneşten yağmurdan muhafaza eder. Prefabrik ama yani oradaki yer fazla mı oluyor yoksa buradaki şu an oturduğum, şu an video çektiğim yer mi fazla? İkisinden biri fazla gibi gözüküyor. Bunun inşallah hesabını Allah'a vermeyi Allah bize e, akıl izan versin diyelim. Peki demiş devamla Vüheyb İbni Vert bina konusunda sormuş. Nasıl bina olmalı? Güneşten koruyacak, yağmurdan koruyacak. Kendinde israf olmayan yiyecek nedir? Yani neyle doyacağım? Ne kadarla doyacağım? Açlığı gideren demiş. Peki kendisinde israf olmayan elbise neyle giyineceğim? O da diyor avret mahallerini örten ve seni soğuktan koruyan. Bunun ayrıntısına girmeyeceğim. Artık bunlardan herkes kendine pay biçsin. Evle ilgili bayağı bir bana dokunan olduğu için.
Bunu kendim kendi açımdan değerlendiririm. İki diyor bu İbn Abbas, Mücahit, Katade ve Dahhak'in görüşü olup buna göre israf Allah'a isyanın söz konusu olduğu hususlarda harcamada bulunmak. Evet, bir can alıcı nokta daha. Allah'a isyanın söz konusu olduğu harcamalar. Allah'a isyanın olduğu söz konusu harcamalar fazladan harcama mı? Girer mi? Bir varken ikinci araba alma. İsyan mıdır yani? Büyüklük taslamak mıdır? Kendime soruyorum yani, bunu kesinlik olarak söylemiyorum da işte bunu herkes kendi açısından değerlendirsin. Kısmak ise Allah'ın hakkını men etmektir. Mücahit şöyle demiştir. Şayet bir adam Ebu Kub, Kubeys dağı kadar altın Allah yolunda harcasa bu israf olmaz. Yani Allah yolunda sonsuz harcayın diyor ama Allah'a isyan hususunda bir ölçek harcasa bu israf olur. Allah'a isyan. Hasan el-Basri de şöyle demiştir. Bunun anlamı onlar Allah'a isyan olacak hususlar, hususlarda harcamazlar. Gerekli yerlerden de kasmaz. Gerekli yerlerden de kısmazlar. Kısma işi bazen Allah'ın hakkı olan şeylerden geri durmak şeklinde olur ki bu kısmanın en kötü olanıdır. Bazen de vacip olmayan ama mendup olan şeylerden geri durmak biçiminde. Bu mesela zengin bir kimsenin kendi akrabalarını fakirleri, fakirleri zenginin yaklaştırmaması gibidir diyor. Üç. İsrafta murat helal olsa bile dünyada nimetlenme ve ona dalma hususunda haddi aşma. Yani bir varken ikinci elbise, üçüncü elbise, dördüncü elbise, bir çift ayakkabı, on çift ayakkabı. Bunlar biz şeyden bahsediyoruz ama işte zinadan, mesela bu ayetin sonrasında gelecek zina etmeyin, katletmeyin, öldürmeyin diye ama bunlara gelene kadar biz daha helal gördüğümüz yerlerde sıkıntılarımız var. Bir kat elbise, ikinci kat elbise, ikinci ev, üçüncü ev, üçüncü ev, bir evlilik, yazlık ev, kışlık ev. Bunların hepsini Allah soracak. Bu ayetten benim anladığım o. İsraf, israftan murat helal olsa bile dünyada nimetlenme ona dalma hususunda haddi aşmadır. Bu muhakkak ki mekruhtur. Zira kendini beğenme kibre girer. İktar ise kıs kısmaktır. Buna göre insanı ibadetten alıkoyacak derecede tok olduğu halde kişinin yemek yemesi. Yani sen toksun, gidiyorsun bir daha yiyorsun. E, ibadet onun yerine ibadet yap diyor. İhtiyaç miktarı yerse işte bu kısma kısmadır diyor. İşte bu vasıf Hazreti Ashab, Peygamber ashabının niteliğidir diyor. Onlar nimetlenmek ve lezzet almak için, için yemiyorlardı. Güzelleşmek ve süslemek için giymiyorlardı. Ama onlar açık, açlıklarını giderecek ve Rablerine olan ibadetleri yapmadan medar olacak kadar yiyorlardı. Avret mahallerini örtecek ve onları sıcaktan soğuktan koruyacak şeyleri giyiyorlardı demiş. Ve kavam kelimesi var burada. Şimdi ayette diyor ki Ve kâne beyne zâlike ve kâne onlar kâne demek şey yani o sabit, o geniş zaman gibi düşünün. İngilizce'de does var ya, do does. Ve kâne yaparlar ederler, sabah beşte kalkarım ve şu saatte gelirim vardır İngilizce'de. <laughs> Onun gibi ve kâne sürekli o haldedirler. Nasıldır? Beyne zâlike, işte bu zâlike dedi bir önceki kısarlar, e, israf edenlerle kısan fazla cimri olanların ortasında, ikisinin arasındadır diyor. Bu kavam kelimesini Fahrettin Razi şöyle açıklamış. Ayetteki kavam kelimesi hakkında Salep şunu buyur, şunu demiştir diyor. Bu kelime kafin fethasıyla adalet ve doğruluk üzere olma, kesre ile kıvam şeklinde okunduysa da bir şeyin şaye, sayesinde ayakta durabildiği şey. Yani o şey olmadan onun üzerine duramaz. Bir sac ayağı gibi de düşünebilir. Keşşaf sahibi şöyle demiştir. Kavam kelimesi iki tarafın da dosdoğru ve itidal üzere bulunmasında olan iki şey arasında bulunan denge ve ahenk anlamına gelir. İstikamet kökünden gelen kavam kelimesinin bir benzeri istiva kökünden gelen ve eşit, müsavi anlamına gelen sevau kelimesidir. Bu kelime kesre ile kıvam şeklinde okunmuştur ki anlamı bir şeyin kendisi ayak tutturduğu şey kıvamdır. Yani orta olacağız. İkisinin arasında ne fazla kısacağız ne fazla harcayacağız. Seyyid Kutup kendisi bir ne demiş bu ayetle ilgili? Kendisi bir sosyolog aynı zamanda. Ben can alıcı noktaları kendimce anlatacağım. Not aldım. Müslüman İslam'ın sınırlı ferdi mülkiyeti tanımış olmasına rağmen kapitalist toplumda ve her alanda ilahi şeriatı hayatına egemen kılmayan diğer toplumda olduğu gibi kendi malını dilediği gibi harcama özgürlüğüne sahip değildir. Kapitalistler istediği gibi harcar ama Müslüman harcayamaz. Müslüman savurganlıkla eli sıkılık arasında bir orta yol benimsemekle yükümlüdür. Mal toplumsal hizmetler için kullanılması gereken toplumsal bir araçtır. Gerek savurganlık gerekse eli sıkılık hem toplumsal ortamda hem de ekonomik anlamda büyük sarsıntılar, karışıklıklara neden olur. Malı hapsetmek krizlere yol açar. Sınırsız ve hesapsız şekilde serbest bırakmak da öyle. Yani şimdi buradan Seyyid Kutup açısından bakarsak buradaki وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا israf etmez ve lem yekturu, yaktur kelimesindeki kısma ya giren işte mal biriktirme. Bugünlerde altın alma, yastık altları diye tabirler var. Yastık altı ekonomisi derler. Yani bu biriktirme buna giriyor. Giriyor herhalde benim görüşüme göre. Yani Allah'ın has kulları olmak için birçok özellik sayıldı bu şeye kadar. Bunlardan bir tanesi de işte bu yastık altı yapma. Yani sen parayı parayı veren, malı mülke veren Allah, sen onu toplumdan kısıtlıyorsun, üretime katmıyorsun. Toplumda, ekonomide darlık oluyor. Yastık altı dediğimiz yani burada insan e, rızık derdine düştü, düşüyor. Yani rızkı sanki kapitalist sistem veriyormuş gibi, Allah vermiyormuş gibi, haşa. Maaşı E, ücreti veren Allah, devlet e, patron gibi gözüküyor ama ona veren kim? Allah veriyor. Yani sen yastık altı yapmakla burada haşa Allah'ı bir kenara mı koymuş oluyorsun? Soru işareti. Benim ünlü soru işaretlerim vardı videoda. Bir soru işareti koyuyoruz. Yastık altı yapmak, bir şeyden korkmak, rızıktan korkmak, rızık veren Allah daha güvenmemek mi? Soru işareti. altmış yediyi da açıkladık bu şekilde. Bir sonraki ayette inşallah devam edeceğiz.